Selamlar arkadaşlar. Sizin için e, Baby Doge'yi inceledik. E, Binance'nin gücünü merak ediyorsanız e, pek çok eleştirmen Shiba gibi bir meme tokenin Binance'de asla listelenmeyeceğine inanıyordu. Ama yanıldılar. Eleştirmenler yavaş bir Ethereum ağında çalıştığı için Shiba'nın asla sıfır atamayacağına inanıyorlardı. Ama yanıldıklarını gördünüz. Ve şimdi daha hızlı bir katman olan e, B S C ağı üzerinde inşa edilen Baby Doge şu anda yüzde kırk token yakım yaptı arkadaşlar. Hala da yakım yapmaya devam ediyor. E, bu gidişte de Shiba'yı biraz, e, Shiba'nın çıkışını biraz gölgede bırakacak, bırakacak gibi duruyor. Shiba Binance'de listelenmeden önceki ve listelendikten sonraki fiyatına bir bakın arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, Baby Doge seyretilmiş piyasa değeri on iki milyon dolar arkadaşlar. Dolaşımdaki arz yüz on beş trilyon adet. Bunun toplam arzı iki yüz otuz iki trilyon. Yani dolaşımdaki arza baktığımızda zaten, e, toplam arzın yarısı şu an, e, piyasada arkadaşlar. Yakımlara devam etmeleri durumunda fiyatın daha inanılmaz derecede yükseleceğine inanıyorum. E, bunlar yatırım tavsiyesi değildir ama Baby Doge'yi biz yaklaşık üç aydır takip ediyoruz ve alıyoruz. E, ufak ufak alıyoruz, toplamıştık. Şu anda da, e, inşallah ileriki zamanlarda kaymağını yiyeceğiz. Baby Doge'yi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.